Bir sonraki sorumuz, çevrimiçi ders ve sınavlarda planlanabiliyor mu? Deneme yapma şansımız var mı?
Evet, hibrit sistem, evet, pandemi sonrası karşımıza bunlar girdi. Nedir? Hibrit tanım. Yani şimdi ders tanımına girdiniz. Yani ders tanımı seçtiğinizde derslerde, burada az önce göstermiştim tanımlarda. Dersin içine girdiğiniz zaman derste ne var bizim? Dersin ortamı. Dersin ortamı uzaktan eğitim dediğiniz zaman sınav ve derste herhangi bir derslik atamaz. Uzaktan eğitim sınavında yapılacağını karar verir. Aynı şekilde bizim yine burada sorulmamış ama stajlarımız var. Kurum dışı sorumlu, kurum dışı aktif. Öğrenciniz öğretmeniyle beraber dışarı gidiyorsa, yani başka bir hastane olabilir, fabrika olabilir. Kurum dışı aktif seçebiliyorsunuz. Öğrenciniz gidiyor, öğretim üyesi kalıyor. Herhangi bir ders yükü yok. Kurum dışı sorumlu seçebiliyorsunuz. Yani hibrit yaşama ister kurum dışında, ister uzaktan eğitim, ister yüz yüze beraber yapabiliyoruz bu sistemi. Sınav ve ders programını hibrit bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Yine ayarlarda uzaktan eğitim, neredeyiz biz? Ders demeyiz. Ders döneminde. Uzaktan eğitim ve örgün eğitim dersler arasında istediğiniz kadar saat aralığı bırakabiliyorsunuz. Çünkü öğretim üyesinde öğrencinin de bir sabahki dersi uzaktansa hemen peşindekinin yüz yüze alması mümkün değil. Üniversitemizde böyle bir internet altyapısı bulunmuyor. Yani mutlaka arasında bir ders saati koyuyorlar ki birbirleri arasında bunlar da boşluk bırakılabilsin diye. Yine dersleri birbirine yakın veya uzak atama seçeneğiniz var. Kimi üniversite sıkışık ders programı seviyor, kimi dağıtık ders programı seviyor. Bunların hepsini buradan da yapma imkanınız var. Evet Yunus Bey.